Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars oynuyoruz. Başka ne oynayacağız? Neyse. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet. beş tane efsanevi kutudan Crow ve Hank çıktı arkadaşlar. Neyse. Ee, pardon bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün Crow'la oynayacağız Brawl Stars'ta. O zaman başlayalım. Evet dostum, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kod beni yeniyoruz. Neyse. Evet. Brawl Stars oynayacağız bugün. Brawl Stars. Arkadaşlar oynay oynayışım kötü. Ben her zaman bu sürüklü, bazen bu sürükleme basıyorum, bazen de direkt basıyorum böyle. O yüzden dalga geçmezseniz sevinirim. Ne oluyor lan, o sesler geliyor. Benim sesim tam kısık değil mi? Oh. Gel lan buraya. Allah. Şş. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar. Otis'in beni koruması lazım. Otis ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Öldük. Ölecek. Öldü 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 öldü. Al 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 al. Çok iyi. Tam ondan daha güçlü olduk. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar tam da havada kazandık. Çok iyi. Tekrar oynayacağım ben. Bayağı bir tekrar oynaya basalım arkadaşlar. Acaba bu videomuz kaç dakika olsa ya? Ben bu videoyu da editleyeceğim arkadaşlar. Kafaya koydum ya. Böyle çok konuşmadım. Aynı bunun gibi çok konuşmadığım sıralarda videoyu keseceğim. Leon hemen ölme Leon. Leon hemen ölme Leon. Neyse. M P hocam. M P. Şu Crow'un zehirleme şeyi çok iyi ya, değil mi? Ben kimle konuşuyorum ki? Ya abi gidin bak, bela mı oldunuz? Tamam gittiler. Oh oh oh. Beleş. Abi tamam. Çok iyi. Gel. Ne yapabilirsin ki şu an? Mükemmel.
Tam Leon da tekrar oynuyor. Çok iyi lan. Bu arada bu, es- bu etkinlik eskiden de vardı. Bunun tekrardan gelmesi çok iyi oldu. Herhalde her yaz bu, bu etkin bu şey arka plan gelecek arkadaşlar galiba. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar kutu kırma şeylerimi geçeceğim. Kutu kırırken geçiyorum böyle. Bundan sonra geçeceğim. Sonraki maçta kutu kırma şeylerini geçeceğim çünkü arkadaşlar ee, nedir o yani şey sıkıcı yani. Boşuna zaman kaybı. Değil mi? <clears throat> Tamam. Ya buraya Poco. Çok güzel. <clears throat> Orada bir şey yok. Cin gel buraya. Cin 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 cin. Can cin con. Gene havada kazandık ya. Sonra orada sprey sıktım. Neyse. Tekrar oyna. Vallahi Leon iyi oynuyor ama neyse tekrar oynayı seçmedim. İyi oynuyor ama. İşte bu videoyu bir dokuz dakika yapalım da. Neyse bakarız. Bir sonraki video bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Video gel videolar gelmiyordu. Yani bayağı bir işim vardı. Oğlum bul ne yapıyorsun? Bul senin ben. Evet sıkıştık işte he. Abi bak böyle beleşe gireceksiniz arkadaşlar hemen. Ufak bir osurma. Şaka şaka. <laughs> Ağzımdan çıkarttım. Oh beleş yükler. Abi ben niye oynayamıyorum oğlum, bu ne? Arkadaşlar benim bu kontrolü yeni değiştirmem lazım. Şu sohbeti ta yukarıya almam lazım. Edgar mı? Alırız. Nereye gidiyor Max? Max gel buraya. Max oyun oynayacağız, gel buraya. Allah Allah. Korkak Max. Bu arada benim arkadaşlar şu, e, bir tane on bin kupalı hesabım vardı yani. Love Doruk yetmiş yedi miydi neydi? İşte o hesapta arkadaşlar ben Belle ve Bonnie çıkardım beş star hediyesinden. Siz ne çıkarttınız? Yorumları açarsam yazar, yazarsınız. İstediğiniz gibi. İster yazın ister yazmayın. Zor, zor, zorunlu değilsiniz arkadaşlar.
Hayda. İyiler geldi ha. Sıçtık. Bu ne lan? Eee. Kanka bu nasıl düzelecek? Ne yaptım oğlum ben? Neyse. Crow, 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 Crow. Crow versus Crow. Ben alırım tabii ki de. Cordelius ne yapıyorsun kanka? Ha tamam. <laughs> Oğlum tam sıktığımda geldim lan öyle. Bir dakika, Crow yakından şöyle bir dakika. Ya oğlum bir dursana. Ha gel buraya, gel buraya, gel buraya. Fang ultisini basarsa bana bir şey yapamaz. <laughs> Gerizekalı lan, ultini bassana mal. Neyse ultisini basarsa gene de bir şey olmaz. Huh, tamam. Öldü. Lan lan. Ne? Lan ne? Oha. Allah belanı versin Cordelius. Kaç. Oha lan, direkt öldü anasını satayım. Neyse. Aa! Neyse olsun. elli beş kupa mı? elli beş kupa ne ya? Çok fazla. yedi bin kupaya az kalmış. sekiz bin kupa olmaya mı çalışsam ya? Yok yok. Çok fazla. Birazcık da Hank oynayalım. Hadi yok, Crow'dan devam. Crow'dan devam. Crow'dan devam hocam. Ca Crow'dan devam ha. Oğlum bak şunu bir git. Videomuz sekiz dakika oldu. Griff çok hızlı kutu kuruyor ya. Bak oğlum yürüyemiyorum bak, elim şöyle bak. Bakın arkadaşlar şöyle dümdüz gidiyorum ya bakın. Elimin bir tarafı böyle değiyor. Adam akıllı yürüyemiyorum. Çarpılıyorum sanki anasını satayım. Ben öldüm zannettim. Abi dur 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 git git git. Ha, nereden geleceksin? Ne yapacaksın? He, ne oldu? Ben öldüm zannettim az önce arkadaşlar. Colette orada bir bok yapamaz arkadaşlar. Siz, siz bana güvenin. Ha, Melo da bir şey yapamaz. Tamam. O ne lan? Oğlum Poco ne olmuş? Poco mutasyon geçirmiş. Evet şaka şaka. on beş yük ne lan? Oha. Bayağı fazla.
on kademe yaptık. Şimdi biraz da Hank'le oynayalım arkadaşlar. Ben Hank'in kostümünü alsam mı? Bir dakika, Crow'un kostümlerine bakalım. Aslında Crow'un şu kostümünü veya şu beyaz beyaz Crow'u alabilirim. Hmm. Ona sonra karar veririm ben. Başlayalım. <clears throat> Bu arada videomuz on dakikaya çok az kaldı ve on dakika oldu. Videomuz on dakika oldu. Vallahi ne video çekiyorum. Barley Filistinli galiba. Dı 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 dı. Ha şunu kırayım hadi bitti. Yes. Tamam. Hank arkadaşlar burada çok O P ya. Duvarın arkasından vurabiliyor ama güçsüz bir karakter desem ayıp olur. Güçsüz değil. Arkadaşlar Mevlana gibi dönüyorum. <laughs> Bonnie de çok iyi. Bonnie eskiden bir tane özelliği vardı arkadaşlar. Çok bug'lıydı yani. Nerf yedi. Ultiyi attığınızda bir canınız bir, bir gidiyordu, bir az bir o şey artıyordu arkadaşlar. Yani trilyonlarca e, şey var ya, yani e, can artma, can azalma şeyi çıkıyor. Trilyonlarca. Trilyon. Tek attık. <clears throat> Ultiyi falan harcamadan tek attık hocam. Tekrar oynayalım. Hank'i de otuz rütbe yapalım. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar belki editlerim, belki editlemem bilmiyorum ama. <laughs> Bence editlemem arkadaşlar. Ben üşengeç birisi olduğum için editlemem. <laughs> Neyse. Bakarız arkadaşlar, bakarız bakarız. Videoyu atarım. Sonra şey o videoyu düzen düzenlerken edit koyarım işte. Allah! Hayır, hayır, hayır. Gidin, gidin. Lan git! Gel. Git gel. <laughs> Git. Şaka yaptım, gel. <laughs> Of, kazanma serisi gitti. Neyse. Olsun. Sağlıktan daha önemli bir şey yoktur arkadaşlar. <laughs> Ee, yakın arkadaşlar bu yarın da belki e, Ice videoları çekerim de oğlum bu Larry ile Revli bozuk lan. Sadece Larry var burada. Le Levri nerede? No, ne oldu öyle?
Gel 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 babucuğuna gel, ben babucuğuna gel, ben İşte işte işte. Şöyle kıralım. Bas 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 bas. Gelin buraya. Çok iyi. Mükemmel mükemmel arkadaşlar, mükemmeliz biz. Mükemmeliz biz, mükemmel mükemmel. on üç dakika olmuş. Gel lan buraya. O hiçbir şey yapamaz bize arkadaşlar. Direkt buna odaklanalım. Ez. Ulan! Şaka şaka. Ez değil. Şaka yaptık. Nereye kaçıyorsun? Ha ne? Bulun az önce ne yaptığını hiçbir şey hiç an anlamadım. Anlayan var mı arkadaşlar? Yama poko Coma. Oy, Cordelius geldi bize. Genelde hep arkadaşlar karşı takımlar kötü olur ama bir tane bir tane iyi birisi gelir hemen bizi taşır. Ben Mevlana'yım oğlum. Kimsiniz siz? Abi vallahi de billahi de ironi yaptım. Lan oğlum nasıl? Neyse. <clears throat> Z Z Z Z Z oh my god, oh my god real. Neyse ben ne yapıyorum ya? Hadi aldın onu da, hadi hadi hadi. Oh magic beat. Yama poko. Nerede bu? Bak Mevlana gibi dönüyorum bak. Acaba karşı takımda da böyle Mevlana gibi döndüğüm gözüküyor mu arkadaşlar? Kolay, tamam. Aldık onu da, on kupa geldi. Ne? yirmi kupa ne var oldu lan? Bir dakika. yirmi bin kupada ne bir efsanevi veriyormuş, neyse. yedi bin kupa yapalım. Ya da arkadaşlar bunu yedi bin kupa e, hesabı yedi bin kupa yapalım. Kapatacağım çünkü video çok fazla uzadı. Yama poko. Neyse al onları. Ben de böyle kutu kasayım. Tamam. Biko git. Match over diyor bir de.
<gasps> Mace ultiyi bas. Solo. Oha lan. Adamın refleks çok iyi ha. Yama poko. Sticks. Takış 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 takış. Hop. Puça puça puça. Lan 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 lan. Yama poko. Abi. Lan vallahi öleceğim arkadaşlar ya. Oğlum canım hala dolmadı. Bu ne? Canım hala dolmadı. Nasıl? Nasıl? Aa, aldın onu hadi ya. İyi, on dokuz yüklü Meysi. Evet, tamam kolay. Ee, e, e, e. Hadi. Abi altı bin dokuz yüz altmış dokuz kupa ya. Neyse yapacağız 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 yapacağız. Hızlı bak arkadaşlar, hiç kutu kırmadan gideceğim ben. Video, video dışında belki aşamalı oynarım. Hadi hadi hadi. Ben direkt gidiyorum bak. Bibi de akıllılık yapıyor. Hiç kutu falan kırmıyor. Gelin hocam buraya. Ah be, yetişmedim. Whoop. Fırıncı abi. Git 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 git. Ya abi Bibi sen Allah'ın malısın ha. Mal ya abi, gerçekten mal bu Bibi ya. Salak oğlum ya. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yardıma gelsene geri zekalı. Ya baz almayacaktım. Hayır çık çık. Baz almayacaktı. Abi keşke bir tane çıkış butonu hemen açılsa ya. Çok gıcık bir şey abi ya. Of, baz almayacaktım ki ben. Çok yakın vuran bir karakter baz ya. Öf, iki saat adamı kovala, kovalamak lazım. Ama neyse gene de iyi karakter, iyi karakter. İki saniyede adamları öldürüyor. Neyse tamam, iyi karakter bu da. Ben direkt adamları yiyeceğim. Tamam çok iyi.
Kaç kupa? dokuz. Neyse Crow alacağım ben. Oo, video on dokuz dakika. Ben bu videoyu yükleyeceğim. Yüklemesi on saat sürer ama neyse. Arkadaşlar bence bu maçtan sonra bırakalım ya. Aynen aynen bırakalım. Kupa sayısına göre bırakalım arkadaşlar. Çünkü bu yeter. Git. Allah'ını billahini seviyorsan. Tamam. Allah razı olsun. He gel. Ne yapabilirsin? Dadan do vella kalla katta kadar. İşte takası. Ben bir geleyim. O Bibi'nin ağzına edeceğim. İyi izleyin. Ha, şimdi Bibi. Ne yapacaksın bakalım? Küçük bibicik. Gel lan buraya. Bibi. Öldün öldün. Bibi öldün çık. Bibi öldün çık. Öldün çık. Öldün çık. Öldün çık. Biz de öleceğiz ama. Yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum. Gel buraya dostum. Dostum gel buraya dostum. Dostum neredesin? Pençelerim seni bekliyor dostum. Mal. İkisinin adı neden B M mi lan? B M mi? B M mi? Tamam orada sıkıştırdık. Gel lan buraya. Öldü. Yes. Arkadaşı da oldu. Arkadaşı da oldu. Arkadaşı da oldu. Tamam onu da alırız. Tamam bu kadar. Neyse. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım. Kupa sayısına göre videoyu kapatacağım. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Bir dakika. Bu maç daha oynasak. Yok arkadaşlar ya neyse. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bye. Şaka şaka. Neyse hadi görüşürüz.